Çocukları kaçıracak oldular evden. Biz de kalktık dağa çıktık işte. Dağa çıkınca bizi heddidlediler. Heddidlemek demek ne yani? Sen biliyor musun heddidlemek? Günde bize asacak diye bize telefon ediyorlar dağa.
Tehdit ettiler.
Te tehdit ettiler. Biz tehditlerik Arapça ya. Bizi tehdit ettiler. Biz Gebeli'de oturuyorduk. Ee, işte Gebeli'de oturunca bize işte bomba çok geldi. Oralarda aç kaldık, susuz kaldık, cılbak kaldık işte. Son vaktte işte Türkiye, Allah razı olsun Erdoğan bize kapıyı açtı. Geldik. Geldik gittim, hasta oldum ben. Tansiyonum kalkmış. Antakya'da beş gece yattım hastahanada. Ben oğlum böyle oldu.
Bomba sesleri altında hep yaşadım.
Ay bu şurada oturuyor, şurada düşüyor bize, kafamızı böyle yere yatıyor, yere kapı yok yere. İşte üstümüzden savuşuyor bombalar hep.
Çocuklar da var mıydı yanında?
Ay çocuklarım hep beraber. Hep savaşta onlar, hep savaşta.
Onlar korktular mı?
Hep onlar savaşa gidiyorlar. Biz de işte bombanın altındayız.
Peki eşiniz?
İşimiz canım benim işte evden geldiler götürdüler. Gözlerini kapadılar, ellerini bağladılar, götürdüler. Onu kayıp işte beş sene oldu. Hiç haber almıyor ondan.
Hala haber yok.
Yoktur haber. Duyduk bir kere haber, üç kere oldu diyor haberi. Kesebe getirmişler, kesepte şehit olmuş. Hapisten çıkarmışlar, kesepte öldürmüşler kendileri. Hep bana diyorlar ki herifini sen şehit yazdır. Ben şehit yazdırmam herifimi. Şehit yazdırmam. Belki benim herifim bir gün olur gelir diye yol bekliyor işte, saat saat bekliyor onun orasını. Böyle oldu.
Çocuklarınızdan hiç haber alıyor musunuz?
Çocuklarım neye şükür alıyorum haber çocuklarımdan iyi. Hepsi iyiler elhamdülillah, çok şükür Allah'a. Ne yapacağım?
O da topraklarını savunuyorlar.
Topraklarda toprak, toprak mı kaldı bir oğlum? Her kalmadılar ki. Ruslar hep aldılar. Hiç mal mülk kalmadı, kimse kalmadı köylerdeki hep aldılar.
Hem Esad bombalıyor hem Rusya bombalıyor. Büyük.
Şimdi Esed bitti. Bitik, çoktan bittik diyorlar ya. Şimdi Rusya arka geldik yani. Her bir şehitlerimiz oldu. Her bir çocuklarımız, on günlük çocuklarımız daha göbekleri düşmeyi. Pelük pelük oldular. Yerlerden topluyorlar canım benim. Ne diyeyim sana? Hangi birini anlatayım sana? Daha bir aylık gelin daha canım benim çocuklarımız öldüler, şehit oldu. Dün bir tane getirdiler. Akrabamız işte şura kaymalara, çadırlara getirdiler akrabamız. Canım üç tane çocuğu var. Üç çocuğu var. Böyle işte. Üzüntüye gelemiyorum. Tansiyonum yekiniyor, şekerim yekiniyor oğlum benim. Yok işte canım.
Peki hiç var mı orada tanıdığınız kaldı mı? Kimse kaldı mı o toprak?
Biz bilmiyor ki biz işte geldik. Bilmiyor ki kim kaldı. Beş altı gün oldu işte geldik. Hep silmen, süpürmen geldik elimizden ehlatımız hep belki de on sekiz kişi vardı yanımızda canım benim. Yani Erdoğan'dan demem ben çok memnunum canım benim. İnşallah ömrü uzun olur. Dünyalar durduk sıra dursun canım benim. Çok çok memnunuk, çok memnunuk biz.
Peki e, Türkiye'ye giriş nasıl geldiniz? Siz sınırdan...
Ben hasta oldum Suriye'de ya.
Hasta ağzım kuruyor. Hasta olunca beni şeyden getirdiler. Arabadan getirdiler. Neydiler o arabalar?
Ambulans.
Ha, ondan geldim. Benden kızım, ondan geldik.
Çocuğunuz da var yanınızda.
Çocuğumuz da var yanımızda. Ben de işte benim de bir kızım var. Dul gene evde, herifi o tarafta ölmüş. Beşer tarafında ölmüş. Şimdi bir de dul kızım var benim yanımda.
Peki burada yaşam zor mu? Yani topraklarınızdan ayrıldınız anacığım, evlerinizden.
Çok güzel yaşıyorduk oğlum Suriye'de. Bizim her şeyimiz bol bol, her şeyimiz ucuz, bizim her şeyimiz ucuz çok.
Huzur da vardı.
Ey çok canım benim, ey.
Huzurlu bir şekilde evinizdeydiniz.
O koca bir binamız vardı. Be, dört kat binamız var bizim Suriye'de. Ha gitti bes, aldılar. Hep beşerin adamlar aldılar canım benim.
Çocuklarınız, gelinleriniz, hepiniz bir aradaydınız.
Hepimiz, hepimiz o binada oturduk bizim.
Mutluydunuz.
Ey canım benim, hepsi gitti. Gitti gitti hepsi. Hepsi, hacım gitti ya, biz onları sormuyor. Benim hacım gitti, hepsine baş verdi. Hepsini unutturdu bize. Gencecekti, daha altmış iki yaşındadı. Benim bir sene oldu. altmış altı, yedi, altmış altı, altmış yedi yaşında oldu canım hindi benim savaşta.
Hala bekliyorsun anacığım.
Şimdi diyorlar ölük deyin ben. Hala beklerim, şurayı beklerim, şurayı beklerim, şurayı beklerim ben. E, telefon beklerim ben. Hepsini beklerim canım ben.
Kaç yaşında evlendin anacığım?
Ben on altı yaşında evlendim. on altı yaşında evlendim. Eşim askere gitti, gönüllü gitti. Şam'da askercilik etti altı sene. Sonra ben istemedim askercilik dedim. Haydi kağıtlarını yaparsın, avraklarını yaparsın dedim. Ben geri Laska'ya gideceğim dedim. Ben ehlatımdan ayrılamam dedim. Ben ailemi istiyorum dedim. Tamam hanım dedi, üzülme dedi. O geri geldi Ayşe'ye, Latka'ya geri geldi. Öyle oldu.
Peki şu an oralardan hiç haber alamıyorsunuz değil mi? Peki ne yapacaksınız, ne düşünüyorsunuz anacığım?
İşte düşünüyor, neyi düşünecek? İşte oturuyor kalan Türkiye'de neyi düşünecek? Suriye'yi düşünmüyor kalan. Bitti Suriye. Aldılar Suriye'yi, bitti canım benim.
Eviniz, her şeyiniz yok oldu.
Her şeyimiz yok oldu bro. Ne yapalım?
Hep bombaladılar her yeri.
Her yeri bombaladılar. Evimizi hep kurşunladılar. Hepsini vurdular. Suriye'deki evimizi. Annemgilin işte köylerini aldılar. İşte beyimin köyünü aldılar. Hep işte beşerin adamları. Ruslar, hep Ruslar ya.
Ruslar her gün uçakla bombalıyor. Şimdi duyuyorsunuz ya. Buradan
O günü tiyara uçak çıktı, şora geldi. Oradan iki tane mızallı indi. Neydiler onlara?
bomba füze.
Yok yok, adamlar indiler.
Paraşütle.
Ha.
Uçaktan ha, iki tane indi, biri şuradan indi, biri şuradan, ben şu sandalyeye koydum, şuraya oturup tiyarayı vurdular, tiyara böyle döndü, böyle döndü, yukarıdan aşağı indi Rus, Rus'un tiyarası.
Pilotlar indi. Türkiye vurdu. Türk uçakları vurdu.
Uçağı vurdu, Allah razı olsun kendilerden.
Buradan sen seslen, seni herkes duyuyor.
Duyuyor beni.
Sen buradan kime ne söylemek istiyorsan söyle. Tüm dünya seni duyuyor. Liderler duyuyor, insanlar.
Her şey memnunuk işte Türkiye'den ırzayık, Allah razı olsun Erdoğan'dan ırzayık, ehlisinden ırzayık, her şeyin ırzayık, elhamdülillah çok şükür Allah'a. Oturuk bir ekmek yiyor. Olursa yerik, olmazsa Allah'ımıza şükür ederik diyeceğim oğlum. Ne diyecek ya canım benim.
Şimdi kamplarda bir sürü insan var. Türkiye el açtı. Türkiye herkesi ve ayrım yapmadan da.
Evet, açtılar bize. Ha, kapılarını açtılar bize, kucaklarını açtılar bize. Allah razı olsun Erdoğan'dan, Allah razı olsun Türkiye'den, ehlatından, her akrabalarından, her kısımlarından. Hepsinden rızayık biz oğlum, hep rızayık.
Peki diğer Türkmenler de memnun mu Türkiye'den? Yani
E, hep memnunlar, hepsi memnunlar. Türkiye'den hepsi memnunlar. Hiçbir sorum yoktur.
hiç, hiç sorun yok.
Hiçbir sorum. Şu adam da işte anası kimi bakar bana. Allah razı olsun kendinden. Bu benim babamın özmöz diyezesi oğlu. Allah razı olsun kendinden.
Bir evladınız da o oldu.
Bir evladımız bu işte canım benim. Ey, bunlar da böyle. Çok iyi bir insanlar. Çok iyi bir insanlar. Esahta bizim Suriye'nin Türkmenleri çok iyi insanlar. Hiçbir şey kötü yoktur.
Şimdi hiç özlüyor musun anacığım? O komşularını, akrabalarını, hiçbirinden haber alamıyor musun?
Komşularımı özlüyorum. Akrabalarımı, o kapım var benim ya Suriye'de. O kapımı özlüyorum ben canım benim. Çok özlüyorum o kapıyı.
İnşallah güzel günler bir daha geri gelecek.
İnşallah gelmez. Nereden gitti kalana gelmez. Biz umudu kestik onlarda. Kestik umudu canım. Nereden gidecekler, nereden gidecek? Kaldık Türkiye'de. Allah razı olsun. Ne yapalım?
Buradan selam söyleyeceksen herkese son bir selam söyle anam.
Herkese selamım var. Herkese özlüyorum. Herkese Allah razı olsun. Herkese çok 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 yüklerden selam ederim kendilere. Hepsini özlüyorum. Beyimi de özlüyorum. Gelebilirsek herkese Allahu Teala. Türkiye hep aleme kapıyı açtı da benim eşime kapıyı açmadı.
İnşallah bir gün o da çıkar gelir.
Allah razı olsun kendinden de çok temiz bir adam.
Sen
Bakar ben bize de bakar.
sen iyi ol. Sen iyi ol ki bak torun var, bak gelinler var, kızın var. Hepsi sana, hepsinin büyüğü şimdi sensin.
Üzülme sen şu gözlerin yaşı aktığı vakittir ben şuradan parçalanıyorum. Ben bir seni bir hissediyorum der, ben sen üzüldür ben hissederim der Antep'e oturuyorum. Hiç sen üzül babamız der kaybettik der, seni kaybetmek istemiyorum.
Sen sen şey duracaksın ki herkes de
Ver bas sen anneciğim der, ey böyle der bana ben de bakayım canım der.
Canım benim, Allah razı olsun.
Tamam anacığım. Ne gerekiyorsa biz yaparız.
Sağ olun, sağ olun bre oğlum, sağ.
Türkiye sizinle birlikte. Buna emin olun.
Sağ olun, sağ olun. Biz de zaten onun için arkamızı verdik Türkiye işte. Arkamızı verdik Türkiye, Allah razı olsun Erdoğan'dan da, ehlatından da, akrabasından da, hepsinden, hepsinden Allah biz memnunuz hayatımızdan.
Çok şükür.
Elhamdülillah aciyat yok. Ben çok çok buraya geldim, ay ayağımın, başımın altına ayakkabımı koydum da yattım. Bir yastık bulamadık yatmaya. Çok şükür Allah, elhamdülillah.
Çok şükür.
Çok.
Elhamdülillah. Avrupa kovuyor.
Kovuyor canım benim.
Almanya, Fransa kovuyor. Biz Türkiye'de elimizden geldiğince hani artık onların vermediklerine de biz ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Yapıyor. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah canım benim, inşallah, inşallah. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Razıyık biz, yer göğü razı olsun. Dağından, taşından, torpağından, elinden, ehlatından, hepsinden memnunuk biz. Hepsinden memnunuk canım. Biz Türk oğlu Türkük. Benim babam Türkiye'li. Eh, biz Türkük canım benim. Canım benim, biz Müslümanız. Namazı. Elhamdülillah Allah'tan korkarık. Bir acı, bir fukaraya acırık, bir ölüye acırık. Şehitlerimize sabahlere kadar yatmıyor. Şimdi şehidimiz oldu bir oğlum. Şimdi şey kalmadı, kimse kalmadı. Hep kadınlarımız kaldı. on beş yaşında kadınlarımız dul kaldı. Kocaları gidiyor bir aylık hamile bir gün, yüklü bir gün. Herif öldükten bir yıl sonra çocuğu oluyor kadının. Canım benim, babasız o çocuk, baba dünyaya geliyor, baba yoktur.
Değil mi anne?
Be işte o.